Askerler garnizonda darbeci avına çıktı. Tankları halkın üzerine sürün diyen General, albaylar ve onlarca teğmen teker teker tutuklandı. Şüphesiyle seni Askerler katları tek tek dolaştı. Tüm binada darbeci asker avına çıkıldı. O anlar saniye saniye kameralara yansıdı. Etimeskut ilçe emniyet yetkilileri ve vatansever askerler karargahta yönetimi devraldı. Yakalanan darbeciler tek tek sorgulandı. Mesel, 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 mesel. Elleri plastik kelepçeyle bağlanan askerler spor salonunda toplandı. Rütbeleri söküldü, diz çöktürülüp yaptıkları anlatıldı. Rütbelerini alın. Hakları okundu. Şüpheli ve sanık kimliğine ilişkin soruları doğru olarak cevap, cevaplandırmakla yükümlüdür. Ekmeğini yedi, bu aziz millete ihanet eden bazı köpekler şerefsiz, katılmış, fettullah denen zünnetsiz köpeğin sözde teğmenleri bana ateş açmak için mevziye girdiklerinde Yasanın verdiği yetkiyle savcı gelene kadar gözaltıları yapan binbaşı Barış Dedebağı darbecilere paralel yapı dersi verdi. Şu saatten sonra canını düşünen soysuz köpektir. Paşa, Neşe, Betullah Bey cennete girecekse, ya Rabbim beni cehenneme al. Askerler darbecilerin <laughs> halkı bombalayın emri verdiğini anlattı. Şunun verdiği emri duyan kimdir? ses sesle kameraya söyle. Ne diye emir verdi bu? Tüm tanklar ateş ede ede halkın üzerine gitsin diye emir verdi. Hatta ben Bütün tanklar ateş ede ede halkın üzerine gitsin diye emir verdi. Bir daha ver. Tanklar! Tanklar ateş ede ede halkın üzerine gitsin diye emir verdi. Ver. Teşekkür ederim başkomuşum. Sağ Tankları yürütün emri veren darbeci generali, askerlerin tepkisi sert oldu. Bu da sözlere bu generali. Evet. Özaltına alınan darbecilerin evrakları arasından yargılamaların yapılacağı sıkı yönetim mahkemelerinin yerleri ve atama listeleri çıktı. Bu vatan hainlerinin kendileri için yaptıkları atama yani kendilerini atadıkları yerleri gösteren bir belge.